Koronavirüs tedbirleri devam ederken çiftler de kısıtlı da olsa dünya evine girmeye devam ediyor.
Formatı gereği
Son olarak bu çerçevede Birant Kübra Tüfekçioğlu çiftinin şahitler ve anne babalarının uzaktan bakışları arasında Eskişehir İl Müftülüğü'nde nikah töreni gerçekleşti.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın uygulamasıyla önce Kur'an-ı Kerim tilaveti okunarak başlayan nikahta ardından evlilik kurumu hakkında dini bilgiler verildi.
evlenme isteğinizi müftülüğün
Sosyal mesafe kuralları gereği en az 1 ila 1,5 metre mesafe aralıkta oturan çiftin nikahını İl Müftüsü Bekir Gerek kıydı.
bu imzalarınız ile aile birliğiniz kurulmuştur.
Şimdi biz de koronayı tabii ki de tahmin etmiyorduk herkesin olduğu gibi. Aslında daha önceden planlıyorduk ama tabii ki de koronavirüsü vesaire çıkınca işlerden, koronadan dolayı çoğu işte kurum, kuruluş işte vardiyalı sisteme döndüğü için biz bu konuda sıkıntı çektik. Ondan dolayı müftülüğümüzde böyle bir imkan olduğunu öğrendiğimiz gün zaten işte kanımızı verdik vesaire diğer bütün belgeleri topladık. Tabii ki de biz bu kadar hani böyle az kişiyle yapmak istemezdik ama İnşallah ilerleyen zamanlarda böyle büyük bir düğün yaparak en azından nikah tazeleme gibi olur bizim için de. Bunun acısını çıkartmayı düşünüyoruz. Koronanın bitmesini bekliyoruz bu yüzden.
Böyle bir şey olması bizi çok mutlu etti, onur etti. Ve özellikle il müftümüzün bu konuda bizi yalnız bırakmaması bizi çok onurlandırdı. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum herkese.
İmza töreni öncesi gelin Kübra Tüfekçioğlu nikah ritüelini unutmayarak sosyal mesafe kuralları gereği uzakta otursa da ayağını uzatıp eşinin ayağına basmayı başardı.
Eşinizin ayağına basmakta herhalde bir zorlandınız.
Evet, bayağı bir zorlandım. Yani birazcık daha zorlasaydım zaten ayağa kalkıp böyle <laughs> basmak zorunda kalacaktım. Ama böyle uzaktan uzağa biraz bastım. Yani hani artık sosyal mesafeyi ayağımla <laughs> birazcık daraltmaya çalıştım.
Ama o ritüeli gerçekleştirdiniz.
Evet, tabii ki de gerçekleşti. <laughs>
Ayağıma eşim uzaktan bastı. Çok gözükmedi ama sosyal mesafeyi de korumamız gerekiyor bu kıvamda.